Siz değerli dernek üyelerime de hakikaten bu vesileyle teşekkür ediyorum ki böyle yıldızların yetişmesine vesile oldunuz. Yıllardan beri bizim çocukluğum, biz şimdi yaşlanmaya doğru gidiyoruz. Siz her zaman varsınız. Allah da var etsin. Cenab-ı Hak bu yapmış olduğunuz güzel hizmete daim etsin. Ama şunu unutmayın ki bu sizlere yeterdir efendim. Çünkü dünya bir şeyin sıkıntısını çekiyor. Neyin sıkıntısını çekiyor? Kaybetmiş olduğu değerin sıkıntısını çekiyor. En büyük değer de nedir? En büyük değer de, en büyük değer nesli muhafaza etmektir. İşte bunun sıkıntısını çekiyor dünya. Nesli kaybolan ülkeler bugün perişan. Bir yazar birkaç gün önce şöyle eski Türklerle yeni Türkleri kıyaslıyor. Ve vay be diyor, eski Türklerde şunlar şunlar varmış diyor. Allah Allah. Yani adamın garibine gidiyor. Oysa ki garibine gitmeye gerek yok. Neymiş eski Türklerde? Eski Türklerde diyor yalan olmazdı diyor. Hırsızlık olmazdı diyor. Başka? Eski Türklerde diyor işte sayıyor. Şöyleydi böyleydi diyor. Yeni Türklerle, yeni gençlikle kıyaslamaya çalışıyor. Efendim kıyaslamasına gerek yok. Eski Türklerin imanı vardı. Hazreti Allah'a karşı sevgisi vardı, muhabbeti vardı. Evet.
Şu bir dakika oğlum. Klimayı çalıştıralım mı? Cemaat
Böyle iyi diyorlar hocam.
Tamam oğlum.
İşte efendim, demek ki evler yıkılır, yenisi yapılır. Ama hayat yıkılınca vakit çoktan geçmiş olur. Nesil öldüğü zaman, nesil Hazreti Allah ve Resulünden uzak kaldığı zaman, zaman geçmiş olur. Yani onu tamir etmek çok ama çok zor olur. Ben şimdi yine hocamızın güzide evlatları, hepimize evladım diyor hocam. Hocam bizi hala çocuk görüyor, biz de bundan gurur duyuyoruz. Yani yanındayım, konuşamıyorum.
Ya bırak şimdi.
Her bayramda da harçlığımı verir yani hocam.
Bak bak.
Yani hala benim çocuk görüyor.
Şimdiden yol yapıyor yani.
Hocam ihtiyacım yok dememe rağmen hocam yine der ki oğlum bu harçlığını al, yani misal. Hala bizi çocuk, evet Allah razı olsun. Şimdi ne güzel değil mi? Dünya üçüncüsü. Neyde üçüncü? Bakın neyde üçüncü? Allah'ın kelamını okumada üçüncü.
Neyle Türkiye birincisi? Hazreti Kur'an'ı okumada birinci. Ya bununla gıpta edilmez mi? Birileri bir şeylerin birincisi olmak için mücadele ediyor. Sağını solunu açmada, efendim sesini çirkin şeylerle söylemede, kötü şeylere örnek olmada birinci olmanın gayreti içindeyken, evet işte bu çatının altında siz değerli dernek üyeleri, hepinizi gerçekten çok seviyoruz. Allah sizi var etsin, eksik etmesin. Ben yine hocamın güzide evlatları, onlar da bir ilahi söylesinler ister misiniz? Ben de akabinde bir şeyler tekrar söyleyeyim. İftarımızı sizinle keyifle açalım. Buyurun güzel kardeşim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Ey Allah'ım beni senden ayırma. Ey Allah'ım beni Beni senden ayırma, beni senin cemalinden ayırma, beni senin cemalinden ayırma. Seni sevmek benim dinim imanım, seni sevmek benim dinim imanım. İlahi dini imandan ayırma, İlahi dini imandan ayırma. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim, sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladı iyalden geçerek Ravzana geldim. Evladı iyalden geçerek Ravzana geldim. Ahlakını methetmede Kuran diye sevdim. Ahlakını methetmede Kuran diye sevdim.
Allah razı olsun. Ne kadar güzel değil mi? Ne kadar güzel bir duygu.
Allah dostlarından birisi diyor ki, şu üç şeyi çok seversiniz. İnsanı tarif ediyor bu üç hususta. Ancak her ne kadar sevseniz de bu üçü de sizin değildir diyor. Peki nedir bu üç tane şey? Bir diyor, bu ilahinin akabinde ancak bu cümleyi söylemek geldi içimden. Bedeninizi çok seversiniz diyor, beden. Değil mi? Beden çok önemli. Ancak diyor o beden hani özene bözene yaşlanmasını istemez. Onun uğruna çok şeyleri yaparız ya, o toprağındır diyor. Yani o toprağındır diyor. Peki ikincisi, ruhunuzu çok seversiniz diyor. Ruh nedir? Can. Hani bedenin içerisinde olan efendim bir de ruhumuz var. Cenab-ı Hakk'a gidecek ya. Ruhunuzu çok seversiniz. Ancak diyor, yani ufacık bir şey dokunsa yani, ben birisine öyle demiştim, çok zengin. Hocam dedi, vaazda söyledin de şunu yazmak istiyorum ben dedi. Peki dedim, yaz dedim. Bunları yazarken dedi ki, dedim ki ona bir soru sordu. İkinci maddede. Size dedim bir arıza olsa vücutunuzdan herhangi bir, bu arıza sizi yok edecek denilse, şu an yirmi bir bin işçisi var olduğunu söylemişti. Büyük bir serveti var. Ne dersin dedim, servet mi, beden mi? Hayatta mı kalmak istiyorsun? Vallahi hocam dedi, can çok tatlıdır dedi. Servetimi feda ederim, canımın kalmasını isterim dedi. İşte Veli ne kadar güzel söylemiş değil mi? Diyor ki,